Selam, ben Bugün
Vieron. Ama Bizim Tarzımızla serisine devam ediyoruz. Bu videonun konusu.
Valorant.
İyi seyirler.
Hop! Sen nereye? Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz. Hop! Sen nereye? Sizin arkadaş yok herhalde. Boşuna yorulmasaydın keşke. Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz. Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Savunucular kazandı.
Hadi be. Daha yeni ısınıyordum.